Kızım sen şu anda bal yapman gerekmiyor mu?
Bu bu kostüm akıllım. Bence artık denize girip şu denizi keşfedelim. Hadi.
Bence de.
Oo, vay canına.
Ben konuşabiliyorum, çok rahatım.
Burası inanılmaz. Hayır bir dakika.
Kızım seni döverim <laughs> yüzemezsen.
Bir dakika tamam saçmalama şimdi.
<laughs>
Bir dakika. Aa bak ahtapot. Bu ne garip. Buraya sanırım daha önce insanlar keşfetmiş. Biraz daha aşağı inelim mi? Oo, burada inanılmaz şeyler var. Hmm.
Ganimet tuttum atlı ha ahtapot nesi?
Aa bak. Aa, inanılmaz. Bunu görüyor musun?
Zengin olduk, zengin olduk.
Şşş, ahtapotu uyandırıyorsun. Aman tanrım. Aa, aa, ahtapot beni yakaladı. Aa, beni, beni, aa.